Dün gece 10'da televizyon seyrediyorduk. Bu cümlemizde geçmişte devam eden zaman past continuous tense konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, Türkçe'de geçmiş zamanda iyor eki içeren, yani seyrediyordum, geliyordum, gidiyordum, koşuyordum gibi ifadeler İngilizce'de past continuous tense, yani geçmişte devam eden ve yine geçmişte bitmiş, etkisi ya da kendisi devam eden eylemlerden bahsederken bu zamanla anlatırız. Bu konumuzu bir tabloda gösterecek olursak, olumlu cümlelerde I, he, she, it öznesinden sonra was yardımcı fiili ve ardından fiilin yalın haline ing takısı ekliyoruz. You, we, they öznesinden sonra ise were yardımcı fiili ve ardından yine fiilin yalın haline ing takısını ekleriz. Olumsuz cümlelerde ise sadece was, were yardımcı fiilinden sonra not olumsuzluk eki, yani I, he, she, it was not ya da wasn't, we, you, they were not ya da weren't ve ardından fiilin yalın haline ing takısını ekleriz. Soru cümlelerinde ise özne ile was, were yardımcı fiili yer değiştirirler. Was, I, he, she, it, were, you, we, they ardından fiilin yalın haline yine ing takısını ekleriz. Cümlemize tekrar dönersek, dün gece saat 10'da televizyon seyreden kimdi diye sorduğumuzda biz, yani we öznesini cümlemizin en başına alırız. Ardından eylem geçmişte devam eden bir zaman olduğu için we öznesinden sonra were yardımcı fiilini ekliyoruz. Ve sonra seyretmek anlamında kullandığımız watch fiilin yalın haline ing takısını ekliyoruz. Watching, we were watching. Ardından yükleme, ne seyrediyorduk diye sorduğumuzda televizyon nesnemizi ekleriz. We were watching television. Son olarak ne zaman seyrediyorduk? Dün gece saat 10'da anlamında önce en spesifik zaman saat at 10 o'clock, ardından dün gece anlamında last night ekleriz. Cümlemiz son olarak we were watching television at 10 o'clock last night.
Diğer cümlemiz saat 6'da akşam yemeği yiyordum. Bu cümlemizde yine geçmişte devam eden zaman past continuous tense ile kuracağız. Akşam yemeği yiyen kimdi diye yükleme sorduğumuzda ben, I öznesini cümlemizin başına alırız. Ardından was yardımcı fiilini ekleriz. Sonra yemek, eat ve ing eki eating deriz. Sonra ne yiyordum dediğimizde akşam yemeği, dinner nesnemizi ekleriz. Son olarak ne zaman akşam yemeği yiyordum? Saat 6'da, at 6 o'clock ekleriz. Cümlemiz son olarak I was eating dinner at 6 o'clock. Diğer cümlemiz okuldan sonra basketbol oynuyorlardı. Bu cümlemizde kimler basketbol oynuyorlardı diye yükleme sorduğumuzda onlar, they öznemizi cümlemizin başına alırız. Ardından geçmişte devam eden zaman olduğu için were yardımcı fiilini ekleriz. Sonra oynamak, play ve ing takısını ekleriz. Playing. Ne oynuyorlardı? Basketbol nesnemizi de ekleriz. Basketball. Son olarak ne zaman oynuyorlardı? Okuldan sonra. Önce, sonra anlamında after edatını, ardından okul, school ekleriz. Cümlemiz son olarak they were playing basketball after school. Diğer cümlemiz 2 aydır film izlemiyordu. Bu cümlemizi de past continuous tense'in olumsuzuyla kuracağız. Film izlemeyen kimdi diye sorduğumuzda o, he ya da she öznesinden birini ekleriz. He diyelim. Ardından olumsuz kuracağımız için was not ya da wasn't deriz. He wasn't. Sonra izlemek, seyretmek anlamında watch. Ardından ing, watching ekleriz. Ne izlemiyordu? Bir film, a movie nesnemizi de ekleriz. Ne zamandır izlemiyordu? 2 aydır. Dır anlamında for edatını, sonra 2 ay anlamında 2 months ekleriz. Cümlemiz son olarak he wasn't watching a movie for 2 months. Diğer cümlemiz onunla tanıştığımda İspanya'da yaşıyordum.
Bu cümlemizde ise bağlaçla oluşturulmuş iki cümle vardır. Arkadaşlar, burada past continuous tense ile sıkça kullanılan when ve while bağlaçlarının kullanımlarını formülize ederek bir tablo şeklinde anlatacak olursak, when bağlacı arkadaşlar dığında, dığı zaman anlamlarına gelir. Cümle içinde iki farklı kullanımı vardır. When bağlı olduğu cümlede simple past tense, geçmiş zaman, ana cümlede ise past continuous tense kullanılır. Örnekte geldiğimde ya da geldiğim zaman kahve içiyorlardı derken gelme eylemi gerçekleştiğinde devam eden, yani kahve içme eylemi devam ediyor anlamı taşıyor. Yani geçmişte bitmiş bir eylem olduğunda devam eden başka bir eylemi anlatmak için kullanıyoruz. Diğer when kullanımında ise when'in bağlı olduğu cümle ve ana cümlede simple past tense, yani geçmiş zamanda gerçekleşmiştir. O gelince sinemaya gittik derken gelme eylemi de sinemaya gitme eylemi de geçmiş zamanda gerçekleşiyor. While bağlacı ise iken anlamına gelmektedir. Bağlı olduğu cümle past continuous tense, ana cümle ise simple past tense, yani geçmişte ben üniversite okumaya devam ediyorken geçmişte bitmiş bir eylem, yani tanışma eylemi gerçekleşti şeklinde cümlemizi çevirebiliriz. Diğer kullanımda ise while bağlacı bağlı olduğu cümle ve ana cümlede geçmiş zamanda kullanılabilir. Ben kek yaptığımda ya da yaparken o beni izledi. İki geçmiş zaman kullanımıyla da bu cümleyi kurabiliyoruz. Diğer kullanımda ise while'dan sonra hem bağlı olduğu hem de ana cümle past continuous tense kullanılabilir. Örnekte geçmişte uyuma eylemi devam ediyorken çalışma eylemi de devam ediyor. Yani her iki eylemde geçmişte o anda devam ediyorsa bu iki tense kullanılır. Arkadaşlar, burada while yerine when kullanıldığı durumlar da olabilir. Eğer eylem o anda devam eden bir eylem ise while kullanırız. Yok, eğer eylem Tek seferlik ve devam etmiyor ise when bağlacını kullanırız. Bir de arkadaşlar while yerine aynı anlamda as bağlacını da kullanabiliriz. Bir de cümleyi vurgulu şekilde ifade ederken de just as kalıbını kullanabiliriz. Örneğin tam herkes uyurken o içeri geldi. Tam kek yaparken ya da tam kek yapıyordum ki kapıyı çaldı gibi vurgulu cümlelerde kullanabiliriz arkadaşlar. Bu kısa anlatımdan sonra cümlemize tekrar geçersek. Tanışma eylemi gerçekleştiğinde, yani onunla tanıştığım zaman ben İspanya'da yaşıyordum derken when bağlacının bulunduğu cümleyi simple past tense ile kuracağız. Ardından gelen ana cümle ise geçmişte İspanya'da yaşama eylemi halen devam ettiği için de past continuous tense ile kuracağız. Önce cümlemizin en başına when bağlacını ekleriz. Ardından onunla tanıştım anlamında tanışan ben, I öznesi when'den sonra ekleriz. Ardından tanışma eyleminin geçmiş hali met, ardından onun anlamında her zamirini ekleriz. Daha sonraki cümleyi arkadaşlar virgül ile ayırırız. Ardından ben İspanya'da yaşıyordum anlamında cümlemizi past continuous tense ile kuracağız. Ben öznesini cümlenin başına alırız. Ardından was, daha sonra live yaşamak eyleminin sonuna ing takısını ekleyeceğimiz için sonu e ile biten fiillerde sesli harfi kaldırırız, living deriz. I was living. Son olarak nerede yaşıyordum diye sorduğumuzda İspanya'da, in Spain ekliyoruz. Cümlemiz son olarak When I met her, I was living in Spain. Diğer cümlemiz ona mesajı gönderdiğinde bütün gün evde bekliyordu. Bu cümlemizi de when bağlacı ile kuracağız. Fakat bu cümlemizde when bağlacını ve bağlı olduğu cümleyi cümlenin başında değil de ana cümlenin sonuna ekleyerek de kurabiliriz. Bu şekilde when bağlacını cümlenin ortasına aldığımızda arkadaşlar cümlede virgül kullanılmayacaktır. Cümlemize bakacak olursak önce bütün gün evde bekliyordu cümlesini kuracağız.
Evde bekleyen kimdi diye sorduğumuzda o anlamında he, ardından past continuous tense olduğu için was ve bekleme eylemi wait, ardından ing takısını ekleriz. He was waiting. Ardından nerede bekliyordu? Evde anlamında at home. Ne zaman bekliyordu diye sorduğumuzda bütün gün, all day. İlk cümlemiz he was waiting at home all day. Sonraki cümlemizde ise arkadaşlar ona mesaj gönderdiğim zaman anlamında when bağlacını ekleriz. Ardından mesaj gönderme eylemi geçmişte bitmiş bir eylem olduğu için yine simple past tense, geçmiş zamanda kuracağız. Cümleyi ona mesaj gönderdi şeklinde kuracağız ve gönderen kim diye yükleme sorduğumuzda she öznesini, ardından göndermek eyleminin ikinci hali sent. Sonra kime gönderdi? Ona anlamında zamir him. Neyi gönderdi? Mesajı anlamında the message ekleriz. Cümlemiz son olarak arkadaşlar, he was waiting at home all day when she sent him the message. Diğer cümlemiz, biz tenis oynarken yağmur yağmaya başladı. Bu cümlemizde ise while bağlacını kullanacağız. While bağlacını da arkadaşlar when bağlacında olduğu gibi cümlenin başında da ortasında da kullanabiliriz. Cümlenin başında kullandığımızda ikinci cümleyi virgülle ayırıyorduk. Cümlenin ortasında ise virgül kullanmıyorduk. Bu cümlemizde while bağlacını cümlenin başında kullanacağız ve cümlenin başına alıyoruz while. Ardından geçmişte tenis oynama eylemi devam ettiği için past continuous tense ile kuracağız. Biz tenis oynuyorduk şeklinde kuracağız. Tenis oynayan kimdi? Biz öznesini while'dan sonra cümlenin başına alırız. We, ardından were yardımcı fiil, sonra oynamak play ve ing takısını ekleriz. Playing. Ne oynuyorduk? Tenis nesnemizi ekleriz. Tenis. İlk cümlemiz While we were playing tennis, ardından ikinci cümlemizi virgül ile ayırıyoruz ve yağmur yağmaya başladı anlamında geçmiş zamanda kuracağız. Başlayan ne diye sorduğumuzda yağmur, it öznesini cümlenin başına alırız. Ardından başlamak fiilinin ikinci hali start, started ekleriz. Sonra yine yağmur yağma eylemini to rain ekleriz. Arkadaşlar, ileriki derslerimizde bir cümle içinde iki fiil nasıl kullanılır, gerund ve infinitive dersinde göreceğiz. Cümlemiz son olarak While we were playing tennis, it started to rain. Diğer cümlemiz Arda sahnede şarkı söylerken o piyano çalıyordu. Bu cümlemizde geçmişte aynı anda devam eden iki eylemin olduğunu görüyoruz. Bu cümlemizde while ile kuracağız. While bağlacını cümlenin ortasına almak istiyorum. Cümlede o piyano çalıyordu derken geçmiş zamanda devam eden bir eylem olduğunu görüyoruz. Kim çalıyordu diye sorduğumuzda o anlamında she öznesini cümlenin başına alırız. Ardından was yardımcı fiili ve oynamak fiili play ve ing takısını ekleriz. Sonra nesnemizi bulmak için ne çalıyordu? Piyano, the piano ekleriz. İlk cümlemiz she was playing the piano. Sonraki cümlede while bağlacı, ardından Arda şarkı söylüyordu anlamında cümlemizi kuracağız. Yine past continuous tense ile kuracağız arkadaşlar. Kim şarkı söylüyordu diye sorduğumuzda Arda öznesini cümlenin başına alırız. Ardından was, sonra şarkı söylemek fiili sing ve ing takısını ekleriz. Singing. Son olarak nerede şarkı söylüyordu? Sahnede, on stage ekleriz. Cümlemiz son olarak she was playing the piano while Arda was singing on stage. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de buraya kadar. Gelecek videolarımızda A2 seviye cümlelerini yeni konu ve örnek cümlelerle beraber işleyerek kuracağız. Sizler de eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.